Semra'nın Dünyası kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Karaca'dayız. Biliyorsunuz Karaca'da bir alana bir bedava kampanyaları var. Seçili ürünlerde. Şöyle hemen başlamak istiyorum. Bakın böyle bir çelik tencere setimiz görüyorsunuz. Bu şekilde bakın şöyle. Bunu alana bu setimiz hediye arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel ve hoşlar. Böyle Karaca düdüklü tenceremiz. Yanında da bir tane daha var. Bakın şöyle böyle bir setimiz de böyle göstermek istiyorum. Bakın 3500 TL ikili bir set. Kahve makinelerini göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel indirimler yapmışlar. Öyle bakın. Şöyle bir modelimiz daha var. Onlar da 2300 TL. Bu şekilde arkadaşlar. Siz de lazımsa alabilirsiniz. Bakın böyle bir takımımız. Şöyle evlilik paketi görüyorsunuz. Şunların hepsi içinde. Böyle fiyatımız göstermek istiyorum. Çok güzeller gerçekten arkadaşlar. Bakın airfryer'lerimiz arkadaşlar. İkili böyle bir airfryer'imiz. Böyle 4000 TL ve tekli olanı da 2500 TL. Bu şekilde modelleri de var. Bakın bardaklarımıza çok şıklar gerçekten. Şöyle çaycılarımız. Böyle bardaklarımız bunlar 219 TL. Bu çaydanlıklarımız 1200 TL. Böyle küçük olanı 599 TL. Bir onun büyüğü de 699 TL. Bakın böyle bir cam çaydanlık alanı arkadaşlar. Böyle çay bardağı setimiz hediye. Böyle çaydanlıklarımızı da göstermek istiyorum. Bir tost makinesi fiyatlarımız. Hamur yoğurma makinemiz arkadaşlar.
Bakın böyle bir kahve makinamız da. Şöyle espresso makinamız var. Bunun fiyatı da 6000 TL. Böyle fincan takımlarımız. Hepsini göstermek istiyorum. Bakın. Fiyatımız. Hepsi için geçerli bu fiyatlar. Burası da. Bakın burada bütün ürünlerde bir alana bir bedava. Şöyle bir kasemiz 110 TL. Böyle tabağını da göstermek istiyorum. Bunlar da 299 TL. Böyle küçük boyutunu da göstereyim arkadaşlar. Bunlar da 179 TL. Bunlar da bir alana bir bedava. Şöyle bakın. Hepsi birbirinden güzeller. Bir alana bir bedava. Şöyle bir bakın, 24 parça 6 kişilik yemek takımımızda. Şöyle bir takım. Şu kocaman kasemizi merak ediyorum. Bakın çok güzel ve kullanışlı. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bunlar da 579 TL, bir alana bir bedava. Bardaklarımız çok güzel arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Hepsi birbirinden güzeller. Şöyle. Şu bardağın fiyatı ne kadarmış? Bu 549 TL. Böyle dörtlü bir setimiz var arkadaşlar. Şöyle bir tanesi 179 TL. Tabi bir alana bir hediye burada da. Yine böyle bakın bir modelimiz daha var. Gayet şık ve güzeller. Bunlar da 249 TL. Burada bir alana bir hediye. Böyle takımlarımın modellerini göstermek istiyorum. Bakın hepsi birbirinden güzeller. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bir alana bir bedava.
Böyle bakın. Böyle küçücük bir tenceremiz ne kadarmış? 1500 TL, bir alana bir hediye. Bakın 7 litre düdüklü tenceremiz şöyle 1900 TL. Böyle 12 parça bir çelik tencere setimiz de arkadaşlar 2,5 milyar. Böyle görüyorsunuz. Öyle bir 3 parçada böyle bir setimiz de arkadaşlar. Bunlar da 7,5 milyar. Üçü bir arada. Şöyle bir takımımız da var. Bakın. Şu 750 TL. Çok güzelmiş. Değişik bir model. Şöyle büyüklü küçükleri de var. Bakın bu setlerimiz de 1100 TL. Çok şık güzeller arkadaşlar. Şöyle sürahisini de göstermek istiyorum. Şöyle 1100 TL bu takımımız. Bardakları şu şekilde. Çok güzeller. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bugün Karaca'da bir alana bir hediye kampanyasını kaçırmayın. Seçili ürünlerde aynı fiyattaki olan ürünleri almaya dikkat edin arkadaşlar. En pahalısı hangisi ise onu ödüyorsunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.